Merhaba arkadaşlar, evet bugün sizlerle tavuklarımıza doğal bir ilaç yapacağız. Doğal antibiyotik. Halsizliğe, her şeye iyi geliyor. Bira beş litre suyumuz var. Bir tane soğanı kıydım ince ince. İki diş de sarımsağı kıydım oraya. Biraz da sirke var. Ne sirkesi olduğu önemli değil ama elma bulursanız daha iyi olur. beş litre suyumuza sirkemizi döküyoruz. İyice döktük. Şimdi sıra soğan ve kıydığımız soğan ve sarımsaklarımızı şişemize doldurmaya geldi. Şöyle dökmeden elimizle koyuyoruz. Bunlar özünü salacak. Biraz bekleyecek. Bir hafta kadar beklese yeter. Şöyle sarımsağımızı da işte beş litre suya bir soğan, iki diş de sarımsak. Siz tavuk sayınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bu doğal antibiyotik. Bağışıklık sistemine, halsizliğe birebir. Kanalıma abone olup like atarsanız da sevinirim. Bundan sonra tavuk ve oyun videoları devam edecek. Tavuk videolarına da başlayacağım. Hep oyun çekiyordum. Bir ara ara verdim. Okuldan dolayı yurtta kalıyordum. Ama artık son gaz devam edeceğiz. Kümesimi de çekeceğim. Gözlerim yaşarıyor. Sarımsakla soğanı keserken bile çok zor oldu. Evet, bitirdik. Ağzını da kapatalım. Şimdi bunu güneş alan bir yere koyarsınız. Zaten şimdiden başladı biraz özünü vermeye sirkenin etkisiyle. Sarımsaklar dibe battı, soğanlar üstte. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup da like atarsanız sevinirim.